Arkadaşlar selamünaleyküm. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzda sbb anahtar kodlama cihazı. Bunun hakkında konuşacağız. Şimdi bu cihaz yeni işe başlayan arkadaşlarımızın, yani 2015'ten sonra falan işte bu işe başlamak isteyenlerin, başlayanların ya da işte bugünlerde başlayanların çok bildiği bir cihaz değildir ama duyduğu bir cihazdır. Bu cihazı almanızı tavsiye eder miyim? Evet, ederim. Onun için çektim zaten videoyu. Ama ben bu cihazın satıcısı değilim. Bayisi değilim. Hiçbir bağım yok. Sadece amacım bu cihazı alıp da kullanamayanlara birkaç tavsiyede bulunacağım. Veyahut da nasıl bir cihaz almaları hakkında tavsiyede bulunacağım. Başka hiçbir amacım yok. Maddi bir hiçbir çıkarım yok. Sadece bilgi amaçlı. Şimdi videomuza rastgele sağdan, yani gezinirken gelen oto anahtar işi yapmayan arkadaşlara da tavsiyem, videonun bundan sonrası size pek şey gelmez, cazip gelmez, ilginizi çekmez, sıkıcı gelebilir hatta. O yüzden YouTube'da daha eğlenceli videolar var. Onlara geçmenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim anahtarcı arkadaşlar. Bu cihaz benim 3. cihazım. Aldık, kullandık, üstünden çok ekmek yedik. 3. cihaz derken ilk aldığım cihaz arızalı çıktı. İkinci aldığım cihazda kendim elimden düşürdüm, kırdım. Bu da en son aldığım 2010'da mı? Yok. 2011'de falan aldım. Sonra bu cihazı güncelledim arkadaşlar. Şu anda bu cihazın içerisinde 2017 versiyon var. Ve piyasada bu versiyon bulunmakta. Yani alıp güncellemesi dert. Ben CD'sini buldum, bilmem ne yaptım. Çok yani çökertmeye göze aldık, güncelledik. Çökerseydik gider bir daha alırız yenisini hesabı. Öyle güncelledik. Bu cihaz güncellemesi, CD bulması da, uyumlu CD bulmak bir dert. Şimdi gördüğünüz gibi benim cihaz 2017 yazılımlı. Birçok arabada iş yapıyor. Birçok arabada derken şöyle birçok arabada iş yapıyor. Volkswagen'in 2006 modeline kadar. Ondan sonra Hyundai'lar da iş yapar. Onları tek tek göstereceğim. Versiyonu gösterdim. Bunu geçelim.
Cihaz açtıktan sonra 10 saniye bekliyor arkadaşlar. Onda yapacak bir şey yok. Buradan setup'tan dili Türkçe yapabiliyorsunuz. Şimdi pin kodu servisine nelerin pin kodunu bulalım dersen Hyundai'nin, Kia'nın, Nissan'ın ve Volkswagen grubunun pin kodunu bulur arkadaşlar. Başka da pin kodu bulmaz. Uzaktan kumandada epey bir aracın uzaktan kumandasını kodlayabiliyor. Uzaktan kumandadan önce Immo'ya geçelim. Şimdi Acura diye bir marka var burada. Acura benim hiç daha karşıma çıkan bir araba değil. Alfa Romeo'da 40 çipli olursa iş yapar. Diğer modellerinde iş yapmaz. O da 97-98 modellerinde, 2000 modellerinde karşınıza çıkar. Audi yine aynı. Düşük modellerde iş yapar. Bu Big diye bir marka ben hiç daha görmedim. Cadillac'ta deneme şansım olmadı. Chevrolet'in de yine düşük modellerinde 2003-2004 gördüğünüz gibi. 2009 bu yazılımda 2009'da eklemişler ama Agila diye bir modeli bana denk gelmedi. Chevrolet Astra var mı bilmiyorum. Onu da görmedim. Opel Astra olarak bazen buradan işlem yapıyorum. Opel ile Chevrolet aynı biliyorsunuz. Corsa eklemişler mesela. Corsa'yı Opel menüsünden girdiğinizde bulamazsanız buradan da işlem yaptırırsınız. Opel Meriva da yine aynı şekilde. Citroen'de düşük modellerde 40 çipli olanlarda iş yapar. C3'te iş yapar ama pin kodunuz olması lazım. Pin kodunu servisten temin etmeniz lazım veya araç sahibinin temin etmesi lazım. Şimdi fiyat var bu arabada, şeyde, cihazda. Dublo'da iş yaparım diyor. Çipi ön kod atmada sıkıntı olduğu için ön kodlu orijinal çip bulmanız lazım. Fiyatta yani 40 çipse yapıyor ama 48 çiplerde biraz sıkıntı olabiliyor. Bazen araba çalışmayabiliyor.
Ford'a gelelim. Ford'un genelde 2002-2003 modeline kadar iş yapar. Daha yüksek modellerde iş yapmaz. Honda'ya bakalım. Honda'da da aynı. 2005'e kadar Honda Civic'in o anahtar ayrı, kumanda ayrı orijinal olan onda iş yapar. Tek anahtar kumanda birleşik olan da iş yaptıramazsınız. Honda'da da yine pin kodu ister. Pin kodunu temin etmeniz lazım. Hyundai'da birçoğunda iş yapıyor ama düşük modellerde yine 99'a kadar en fazla yapabildiği. O da denk gelirse o araçtan. Mesela Accent'lerde düşük model iş yapar. 99 altı iş yapar. Ondan sonra devam edelim. Ne var? Jaguar. Vallahi Jaguar'a ben hiç daha anahtar nasip olmadı. 2000-2002 arası yapıyormuş. Jeep'te ne yapıyor? Jeep'te de modeline göre iş yapıyor. 2010 en üst model. 2014 eklemişler buna. Jump istemişler ama bilmiyorum, buna bu araba hiç denk gelmedi ama Jeep'in 2007 modeline ben bunun anahtar yaptım. Arkadaşlar işte cihaz bu şekilde. Kumanda tanıtmada işte burada markaları görüyorsunuz. Bu markalara kumanda tanıtabiliyor. Pin kodu elinizde olmak kaydıyla. Şimdi bu cihazı ne için almanız lazım? Bu cihazı Volkswagen grubunda çok güzeldir arkadaşlar. 2007'ye kadar Volkswagen'in çoğunda iş yaptırırsınız. Volkswagen Transporter olsun, Polo olsun. Ben bunlara kayıptan anahtar yaptım arkadaşlar bu cihazla. Hiç anahtar yok elimde. Anahtar yaptım yani. Bunu başka o pahalı cihazlar yapamadı mesela. O bir tane Transporter yaptık. 2000 modeldi. Pahalı cihazlara takıyoruz takıyoruz. O beden hiçbiri yapmıyor. Müşteri de söktürmeye razı gelmedi. Arabamın sağını solunu sökemezsiniz dedi. Biz de bununla bağlandık, yaptık.
Diyeceğim bu SBB Volkswagen için alınır. Kurtarır mı? Fiyat itibariyle fazlasıyla kurtarır. Size ekmek yedirir mi? Fazlasıyla yedirir. Volkswagen'de memnun olursunuz. Diğer Hyundai'de de memnun olursunuz. Belli modele kadar. Opel'dir, Peugeot'dur, işte ne bileyim Citroen'dir, Chevrolet'tir. Bunların da belirli modellerine kadar pin kodu olduğu sürece iş yapar, kullanırsınız. Buna dikkat etmeniz gereken bu kablonun iyi kablo olması, araca bağladığınız OBD kablosunun iyisi olmasına dikkat etmeniz lazım. Adisini alırsanız bağlantı hatası verir durur cihaz. İş yapamazsınız bu yüzden. Dediğim gibi cihazın da versiyonu ne kadar yüksek olursa içerisindeki araç sayısı, model sayısı biraz daha yılı artıyor. Böyle arkadaşlar, bu cihaz bir oto anahtarcıda yani genelimizde vardır bu işi yapanların. Almayı düşünecek arkadaşlara da parası itibariyle almasını tavsiye ederim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. 10 dakikanızı bana ayırdığınız için hakkınızı helal edin. Eğer videoda benim anlattığımda herhangi bir kafanıza takılan bir şey olursa benim iletişim adresimi biliyorsunuz. Anahtarcı arkadaşlar için söylüyorum. Kafanıza takılan bir şey olduğunda beni arayabilirsiniz. Canlı da görüşürüz. Bir kişiye yardımcı olabilirsem, yani bir kişinin ekmek kazanmasına, para kazanmasına, evine helal ekmek götürmesine yardımcı olabilirsem ne mutlu bana derim. Kendimle gurur duyarım. O bana isterse Allah razı olsun desin, isterse ben salağın biri bana yardım etti, onun sayesinde para kazandım desin. O onun bileceği iş. Ben kendi vicdanımla mesulüm. Ben insanlara yardım etmeyi, elimden geldiğince maddi manevi her türlü yardım etmeyi seven bir insanım. Kafanıza takılan bir şey olursa beni hiç çekinmeden, yani gece saat 9-10'a kadar fark etmez arayabilirsiniz. Hafta içi hafta sonu fark etmez. Elimden geldiğince, aklımın erdiğince daha doğrusu yardımcı olmaya uğraşırım. Hakkınızı helal edin. İyi günler.